Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız? Merhaba, hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
İnşallah.
E, herkes de aynı değildir herhalde, değil mi?
Değil, bizim biraz, biraz geç kaldı.
O, Haziran'ın ikinci yarısı sizin tamamen biter herhalde.
Bizim de tabii bitmiş olacak.
Hala şey mi?
Başkanım teşekkür ederiz. Şimdi normalde protokoller yapılıyor. Kağıt üstünde kalıyor.
Bir kamu kuruluşu. Her şey denetimden geçiyor burada.
Doğru. Doğru.
Sayıştay'dır. E...
İnşallah Sayın Başkanım bunlar şeyde kalmaz. Ee, yani kağıt üzerinde kalmaz bu işbirliğini.
Hocaların hocası geldi.
Nasılsın hocam? Hocam selam. Aleykümselam başkanım. Üç dakika gecikmişim, özür dilerim.
Yo yo yo, gecikme yok canım ya, normal. Normal kedi diyebilirim. Şimdi ya mesela şeyden
Şey ben bir fotoğraf alalım biz önce. Başkanım imza. Sayın hocam buradayız. Teşekkürler.
Ben de üniversiteye bir şey isteyeceksiniz, onun için yazmıyorum.
bugün hem Uludağ Üniversitemiz hem Bursa Teknik Üniversitemiz ve hem de Mudanya Üniversitemizle işbirliği protokolü imzalamak adına bir araya geldik. Tabii protokolümüzün amacını kısaca üç üniversitemizle de arasında kentleşme, ulaşım, çevre, sağlık, spor, kültür, gençlik, kırsal, tarımsal hizmetleriyle afet yönetimi ve kurumsal yönetim alanlarında ortak akademik temelli tespitler yapmak, proje geliştirmek ve uygulamak diye özetleyebilirim. Ben biraz işbirliği alanlarımızdan kısaca bahsetmek istiyorum. Şehrimizin sorunlarına ve gelişimine yönelik üretilebilecek her türlü TÜBİTAK, Erasmus, Avrupa Birliği ve benzeri proje ve hibe desteklerinde ortak hareket etmek istiyoruz. Belediyemizin ve üniversitelerimizin hizmet alanlarında ortak sempozyum, kongre, konferans, yarışma, eğitim ve benzeri etkinlikler yapmanın önemli olduğunu düşünüyoruz. Üniversitelerimizdeki lisans, yüksek lisans, doktora ve sertifika programlarından belediyemizin çalışanlarının faydalanmasının gerekli olduğunu düşünüyorum. Üniversitelerimizin eğitim faaliyetleriyle akademik çalışmalarına ihtiyaç duyulan uygulama ortamını imkanlarımız dahilinde destekler de vereceğiz. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Bugüne kadar yapıyorduk. Bu e, protokolle bunu tabii daha da artıracağız. Yine ihtiyaç halinde uzman personelinin kurumlar arası bilgi ve tecrübe paylaşımı yapması, işbirliği ve ortak akıl işi de son derece önemli. E, Belediyemizin ilgili birimleri, üniversitelerimizin kültür, sanat, bilim ve spor öğrenci topluluklarıyla beraber faaliyetlerde bulunabilecek ve etkinlik çeşitliliğine katkı sağlanmış olacak. Teknolojinin de çok önemli olduğunu bildiğimiz için Teknofest gibi teknoloji yarışmaları için ortak takımlar kurarak yarışmalara katılımlar da sağlayabileceğiz. Ben e, sayın rektörlerime çok teşekkür ediyorum. E, tabii Uludağ Üniversitemiz ve Bursa Teknik Üniversitemiz faaliyetlerini dolu dolu devam ettiren iki üniversite. İnşallah bu yıl bizim aslında uzun yıllardır özlediğimiz e, ve Çok arzu ettiğimiz, beklediğimiz bir vakıf üniversitemiz de olsa e, önceliğinde Mudanya Üniversitemiz inşallah bu kervana iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılı itibariyle katılmış olacak. O da bize ayrı bir heyecan veriyor açıkçası. <clears throat> Dolayısıyla e, ben her üç üniversitemizin Bursa sanayisine, Bursa'nın sosyal hayatına, Bursa'nın ekonomisine çok ciddi değer kattığına, bu katkının daha da artacağına inanıyorum. Malumunuz artık üniversitelerimiz final sürecinde Haziran sonu itibariyle tamamı e, yeni bu yılı sonlandırmış olacaklar. E, inanıyorum, ümit ediyorum ki Eylül-Ekim ayından itibaren de yine yeni seneyle birlikte gelen öğrencilerimizde bu ortak çalışmalar artarak <clears throat> devam edecek. Ama üniversitelerle olan münasebetleri sadece bir eğitim öğretim sezonuna sıkıştırmamak lazım. Bu zaten yıl on iki ay devam eden bir süreç. Ben bu güzelliklerin oluşmasında emeği geçen her üç üniversitemizin kıymetli rektörlerine hem değerli hocalarına yürekten teşekkür ediyorum. Biz yerel yönetim olarak, Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak verdiğimiz bu güçle aslında sadece üniversitelerimizi değil, aynı zamanda şehrimize ve ülkemize bir güç verdiğimizi düşünüyoruz. Onun için buradayız ve hayırlı uğurlu olması temennisiyle de ben tüm hazırına saygılar sunuyorum.
Üniversite eğer bir toplum içindeyse hem birinci hem ikinci vazife dolaylı olarak topluma hizmet kapsamında da değerlendirilmelidir. Topluma hizmet belki direkt üçüncü madde üniversitenin direkt görevi olarak gözüküyor. Şimdi biz bu anlamda hem insan kaynağı oluşturarak eğitim öğretim faaliyetleriyle hem de bilimsel ve teknolojik araştırma ve geliştirmelerle insanımızın ve dolayısıyla da toplumumuzun hayatına dokunup onların hayatını kolaylaştırmak suretiyle dolaylı olarak da topluma hizmet görevini ifa ediyoruz. Dolayısıyla dört temel alanda sağlıktan eğitime, fen ve teknik bilimlerden sosyal bilimlere kadar her alanda eğitim öğretim hizmeti gören üniversitemiz, başta merkezi yönetimler ve bürokrasi ve onun dağılımları olmak üzere, yerel yönetimler, sivil toplum örgütleri, toplumun her türlü katmanıyla işbirliği içerisinde olan bir üniversiteyiz. Dediğimiz gibi hem bir ortak aklı temsil ediyoruz ama hem de bir yönüyle ürettiğimizin zekatını, bir ilahiyatçı olmama sebebiyle bunu ifade etmek zorundayım. Zekatını tekrar topluma vermek gibi bir vecibemiz, bir yükümlülüğümüz de var. Onun için belediyelerimizden gelen her türlü talebi istisnasız en ince detayına kadar yerine getirmek için gayret gösteriyoruz.
Sağ olsun başkanımız da bu şehre, bu kente, dolayısıyla ülkeye de hizmeti şiar edinmiş bir başkanımız, bir kardeşimiz. Allah kendisinden razı olsun. Eğer bizim bilgi birikimimizle belediyenin fırsat ve imkanları bir araya gelebilirse bundan Bursa kazançlı çıkar, bundan ülke kazançlı çıkar. Onun için başta başkanımıza böyle bir fırsatı ve imkanı bize tanıdığı için, diğer üniversite temsilcilerimize ve rektörlerimize de bizimle beraber şehre katkı sundukları için ben bir Bursa sakini olarak, artık Bursalı diyebiliriz, kırk beş senedir burada yiyoruz, burada doyuyoruz. Ben başkanımıza ve ekip arkadaşlarıma huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olması dileğiyle inşallah güzel çalışmalara vesile olur temennisiyle hepinizi selamlıyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum e, belediyemize, sizin huzurunuzda e, bize çok destek veriyorsunuz. Sayın Genel Sekreterimize de e, yine teşekkür etmek isterim. Yani somut olarak Teknofest'te öğrenci takımlarımıza, öğrenci topluluklarımıza maddi manevi destek sunuyorsunuz. Lojistik anlamda e, otobüs olsun, işte diğer firmalar ziyaretler olsun. Biz hep kapınızı çalıyoruz. E, ayrıca Ay iki bin yirmi üç yarışmasını beraber düzenliyoruz. Bilim Teknoloji Merkezi ile daha önce Mars iki bin elli yarışmasını yine beraber düzenledik. Ee, Ramazan iftarları olsun, aklıma gelenleri söyleyeyim, çorba ikramları. Yani bunlar öğrencilerimiz de çok memnun. Ben tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun.
İnşallah e, bundan sonraki yapacağımız çalışmalarda hem kamu kurumlarıyla hem de belediyemizle ortak çalışmalar yapmak suretiyle belli bir noktaya gelmek istiyoruz. Üniversiteler aydınlanma merkezleri. Üniversiteler bireysel katkı sağlıyor. Üniversiteler aynı zamanda toplumsal katkı da sağlıyor. Bu yaptığımız protokol, protokoller inşallah esas itibariyle toplumsal katkıyı en üst seviyeye çıkartabilmenin yolu olacak diye düşünüyorum. Bu protokolün hepimiz için, üniversitelerimiz için, yerel yönetimler için, şehrimiz için ve ülkemiz için hayırlı olmasını temenni ediyorum. Hem yerel yönetim olarak hem de Sayın e, e, Başkanımızla özel yapılan ilişkiler, kurulan ilişkiler çerçevesinde üniversitemizin bundan sonraki yapacağı çalışmalarda e, güzel işlere, iyi işlere, toplumsal katkı sağlayan işlere imza atmak istiyoruz. E, bu da bizim en temel görevimiz diye düşünüyorum.